Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Ceren. Bu arada kısa sürede büyük mesafe kat ettin.
Hoş bulduk.
İyi gazeteci olacaksın.
Ya, çok teşekkür ederim.
Yani sendeki ışığı görmüştük ama bu kadar hızlı ilerleyeceğini, bu kadar hızlı kendini geliştireceğini çok beni şaşırttın, açık söyleyeyim. Çok iyi gidiyorsun. Aynen bu tempoda devam et. Bu arada izleyicilere de şunu söyleyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bugün hava çok soğuk. Sakın rüzgarda kalmayın. Sinüzit olursunuz. Ben oldum çünkü. O yüzden şapkayla böyle yayına çıkıyorum. Kendinizi sıcak tutun. Kar soğuğu var dışarıda. Hele maça gidecekler bugün. Daha kalın giyinsinler böyle. Onu söyleyelim. İstersen Galatasaray'la başlayalım.
Olur. Aslında akşamki maça değinmeniz de çok iyi oldu. Çünkü bu derbi aslında biraz da ligin seyrini değiştirecek bir derbi.
Tabii.
Galatasaray'ın konumunu da etkileyecek bir derbi. Bu nedenle tüm taraftarların gözü bu akşam Tüpraş Stadyumunda olacak. Tabii ki biz önce Galatasaray Adana Demirspor maçıyla başlayalım dilerseniz. Çünkü Galatasaray üstün oyunuyla ciddi anlamda iyi oyunla kazandığı bir maç oldu.
Tabii. Evet.
Siz neler söylersiniz oyunun içerisindeki dengelerle alakalı?
Aslında sevindiğim şu, Galatasaray, yani Okan Hoca'nın beklediğimizi yaptı. Fabrika ayarlarına sanki geri dönmüş gibiydi. En büyük sürpriz artık Barış Alper'in sol bek oynayacağı şeklinde. Ben artık hani Barış Alper'in, yani Kazımcan çok müthiş bir form yakalar, arada rekabet olur, oynar ama şu aşamada yani zaten Angelino'nun hani gönderilmesi gündemde. İki maç sonra opsiyonu devreye gireceği için orada sıkıntı var.
Hı hı.
Ama Barış Alper görevini çok iyi yaptı. İstatistikleri de çok iyi. Kerem'le uyumu da çok iyiydi. Kerem'in tabii sol önde oynaması, gerçek mevkisinde oynaması Galatasaray'ın ritimli futbol oynamasını sağladı. Icardi ile uyumu, işte arkasında 10 numara pozisyonunda Mertens'in oynaması ki Mertens belki gol atamadı ama ilk yarıda takımı maestro gibi yönetti.
Hı hı.
Kurşun gibi şutlar attı Adana Demirspor kalesine.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ın Okan Hoca'nın kolay kolay bu ön taraftan vazgeçeceğini düşünmüyorum.
Ama Barış Alper sol bekte oynayacak. Maçtan sonra Okan Hoca'ya bu sorulduğunda Ferdi Kadıoğlu örneğini verdi. Ferdi Kadıoğlu dedi işte 10 numara pozisyonundan hem Fenerbahçe'de hem de milli takımda sol bek oynayabiliyor dedi.
Evet.
Demek ki kafasında hocanın artık Barış Alper'e sol bek oynatma fikri var. Tabii devre arasında transfer olur, o olur, bu olur, farklı. Şu an için söylüyorum. Diğer taraftan Icardi'nin maçın tamamında oynaması, gol atmaktan ziyade hani bencil bir santrfor olmadığını gösterdi. Asist yapması, arkadaşlarına pas alanları açması, koridor açması, her yönüyle mükemmel futbolcu, büyük oyuncu. Penaltıdan da yine golünü attı. Galatasaray'da işler yolunda gidiyor. Tabii ki burada çoğu oyuncu kendini de çok fazla sıkmadı maçta ve belki de bu sezonun en önemli maçlarından biri, final maçı kadar önemli olan Kopenhag maçına saklaması.
Hı hı.
Çünkü Kopenhag'da 5 maçtır kazanamıyor. Çok kötü gidiyorlar. Kopenhag'ı orada yendiğimiz takdirde salı günü zaten diğer sonuçlara bakmadan gruptan çıkıyoruz. Gruptan çıkmak da çok büyük bir olay Galatasaray için. Hem başarı anlamında hem para anlamında 9.6 milyon euro artı 2.8 milyon euro topladığında senin devre arasında yapacağın transferlerinde parası çıkmış olur. Büyük bir iş. Galatasaray bunu başarmak isteyecek. Ben başaracağını da düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir şekilde yakaladı Kopenhag'ı. Çok, yani en formsuz dönemi, en kötü dönemi şu anda Kopenhag'ın. Bilmiyorum, belki de 5 maçtır onlar da mı Galatasaray maçını düşünüyorlar, zannetmiyorum. Kötü oynuyorlar. Yani bu hafta oynadıkları, kaybettikleri maçı da izlediğimde çok kötüydü. Onu söyleyelim.
Hı hı.
Ve Galatasaray şu rahatlığı yaşayacak. Biraz sonra oynanacak Dolmabahçe'de Tüpraş Stadı'ndaki Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde. Eminim bütün Galatasaraylılar Beşiktaş'ı tutacaktır. Beşiktaş'ın kazanmasını isteyecektir. Fenerbahçe'nin puan ya da puanlar kaybetmesini isteyecek. Yani o yüzden kim kazansın diye sorduğunda, maçın sonucu ne olsun diye sorulduğunda 100 Galatasaray'dan 90'ı Beşiktaş kazansın der, bir 10 da berabere bitsin diyebilir.
Hı hı.
Böyle bir durum var. Rahat yani Galatasaray ve Fenerbahçe'yi de strese soktu aynı zamanda. Çünkü kazandı. Bugün de Fenerbahçe'nin derbide Beşiktaş'la oynayacak olması, deplasmanda oynayacak olması, işte Galatasaray'ın 3 puan öne geçmiş olması Fenerbahçe'yi de strese soktu. Diğer taraftan da işte Galatasaray'da transfer çalışmaları da sürüyor. Tabii burada Ndombele'nin oraya, Lucas Torreira'nın yanına bir 8 numara arayışları da devam ediyor. Her gün yeni isimler geliyor.
Evet.
Biliyorsun Brezilya'da 111 yıllık tarihi olan Santos küme düştü. Taraftarları şehrin bazı bölgelerinde araçları yaktı. Çok büyük olaylar çıktı. Orada da Palmeiras şampiyon oldu.
Evet.
Yani Santos Brezilya Ligi'nde düşmeyen 3 takımdan biriydi ve bu sezon küme düştü. Ve orada da çok önemli oyuncular var. Onlardan birine de Galatasaray talip oldu. Bunu söyleyelim. Jean Lucas 8 numara oynuyor.
Bu oyuncu ile ilgili şunu söyleyelim. 8 numara pozisyonunda oynuyor. 2021'de 11 milyon euroya Lyon'dan Monaco'ya gidiyor. Ve sezon başında da 6 milyon euroya Monaco'dan Santos'a geliyor. Şu anda bu oyuncu ile ilgili Galatasaray görüşmelerini sürdürüyor ama Santos'taki iyi oyunculara hücum var. Bunlardan biri de şöyle, kimdi o? Bir bakıyorum hemen. Pardon. Leonardo. Leonardo ile ilgili de Fenerbahçe'nin bir isteği olduğu söyleniyor. Orada da Leonardo'nun sözleşmesinde de takım küme düşerse serbest kalma maddesi varmış.
Hı hı.
Ama Jean Lucas'ın sözleşmesinde böyle bir madde olup olmadığı araştırılıyor. Lucas 25 yaşında. Aralık 2027'de sözleşmesi bitiyor. Piyasa değeri şu anda 5 milyon euro. Galatasaray gibi isteyen başka takımlarda bu oyuncuyu varmış. Ve Galatasaray'ın Jean Lucas'ın menajeriyle temas kurduğu da söyleniyor. Real Madrid'de ayrıca bu oyuncuyu istiyormuş. Yani Real Madrid istediği için aslında şu da söyleniyor. Hani Galatasaray'ın bu yarışta şansı olur mu? O da düşünülüyor diye bir haberde geçiyor. Yani hem Real Madrid hem de Galatasaray'ın talip olduğu bir oyuncu. 25 yaşındaki Jean Lucas Galatasaray istiyor. Onu söyleyelim. Diğer taraftan Zaniolo ile ilgili önemli gelişmeler var. Onu söyleyelim.
Evet.
Çünkü Okan Hoca'ya da soruldu. Okan Hoca'nın da bilmediği şeyleri anlatacağım şimdi. İngiltere'den işte Aston Villa'da biliyorsun ve şu ana kadar 17 maçta şöyle Premier Lig'de 10, tüm kulvarlarda 17 maça çıktı. Henüz golü ve asisti yok Zaniolo'nun. Ve Nicola Zaniolo'nun menajeri ile birlikte Aston Villa kulübü yöneticileri Unai Emery, Aston Villa'nın menajeri biliyorsun. Ve kimdi? Gardi, oyuncunun menajeri de Zaniolo'nun menajeri Gardi de bir araya geliyorlar. Zaniolo'ya diyorlar ki hani bu şekilde oynarsan milli takıma gitme şansın yok. Euro 2024'ü kaçırmak istemiyorsan senin oynaman gerekiyor.
Hı hı.
Oynaman için bizim kafamızda bazı düşünceler var. Bunlardan biri de işte kiralık sözleşmesini feshedelim, Galatasaray'a seni gönderelim şeklinde.
Hı hı.
Galatasaray'dan da ve oyuncudan da görüşler alınmış. Sonra da işte Aston Villa'nın sportif direktörü Monchi de Sen yedek kalma diyor. Git oyna. Gerekirse bu Galatasaray olsun ama Galatasaray başka bir düşüncesi varsa, başka bir takıma seni göndermek isterse onu bilemeyiz ama seni Ocak ayında biz göndermeyi düşünüyoruz demişler. Galatasaray'ın kabul etmesi durumunda Zaniolo Ocak ayında büyük bir ihtimalle Galatasaray'a geri dönebilir. Tabii burada nasıl bir yol izleyecek Galatasaray? Çünkü açık kapı bıraktı Okan Hoca da. Yöneticilere sorulduğunda da hayır biz Aston Villa'ya verdik, Zaniolo'nun geri dönüşü söz konusu değil demiyorlar. Büyük bir ihtimalle Aston Villa'da kötü sezon geçirdiği için herhalde Galatasaray'a geri dönebilir. Ama burada dediğimiz gibi Galatasaray'ın hem transfer yapabilmesi için hem Zaniolo'nun dönmesi için yabancı oyunculardan birkaç tanesini göndermesi gerekiyor. Bunlardan biri büyük bir ihtimalle Ndombele olacak. Diğer taraftan Sergio Oliveira gönderilebilir. Onu da söyleyebilirim. Bakan bu son maçlarda oynamaya başladı.
Nelson. Evet.
Sanki kalacak gibi. Nelson'u da kullanıyor zaman zaman. Yani sürpriz bir ayrılık, ekstra bir yabancı oyuncunun gidişi de olabilir.
Davinson Sanchez de bu arada çalışmalara başladı takımla.
Evet, doğru.
Onun eksikliği de takımda çok hissediliyor.
Tabii, kesinlikle öyle. Nelson'un da dün penaltı yaptırması ama bana göre penaltı değil, fizik kurallarına aykırı. Oyuncu düşerken nasıl düşecek? Dirseğini yere koyacak ve penaltı olmasın diye kollarını vücuduna yapıştırdığı şekilde düştü ama düşerken de kol dirsek kalkar yukarı. Yani oyuncu topu da görmüyor. Nasıl penaltı verdiler buna inanamıyorum ya. Bir de hakem hocaları bunun penaltı olduğunu söylüyor. Emin olun Anadolu kulüplerine karşı, yani dört büyüklere kastetmiyorum. Galatasaray bir Anadolu kulübüyle oynasaydı ve Galatasaray bu pozisyonda penaltı bekleseydi o pozisyon penaltı verilmezdi. Galatasaray aleyhine olduğu için bence penaltı verildi diye düşünüyorum. VAR'ın da iyi çalıştığını düşünmüyorum. Yine sınıfta kaldılar. Ama Galatasaray kazanmasını bildi. Şimdi tamamen konsantrasyonunu Kopenhag maçına çevirdi. İnşallah oradan da tarihi bir zaferle çıkarlar diye düşünüyorum.
İnşallah ağzınıza sağlık diyelim.
Benim
Aktardığınız bilgi ve yorumlar için de teşekkür edelim. İzleyicilerimize de aynı şekilde teşekkür ediyoruz. Onlar da yayınımızı beğenerek kanala destek olabilirler ve daha fazla Galatasaray taraftara ulaşmamızı sağlayabilirler. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
kanalımıza abone olsunlar. Bütün Galatasaraylıları kanalımıza bekliyoruz.
Peki, o zaman hoşça kalın diyelim. Transfer Plus ekranlarından ayrılmayın.
Hoşça kalın.